Eski işler neden yok dediğin zaman milletin cebinde para yok.
Ramazan geldi, bereket geldi Ramazan.
İşte bahar bitti sayılır ama sağlık olsun, yani geç olsun güç olmasın. Uzmanlar diyorlar ki bahar ayları baş dönmesini e, tetikliyormuş efendim.
Bir ısınıp bir soğuyan havalar, baharda lodoslu havalardaki barometrik değişimler, uçak seyahatlerindeki basınç değişimleri. Hepsi baş dönmesi anlamına gelen vertigo hastalığını tetikliyor. Etrafımda her şey dönüyor, yer altından kayıyor gibi yakınmalarda bulunanlar, baş dönmesine bir de bulantı, kusma ve yürümede zorluk eşlik ediyorsa dikkat, vertigo hastalığına yakalanmış olabilirsiniz.
Baş dönmesi demek. Vertigodan bizim tanımımız kişinin kendisinin döndüğünü veya çevresinin döndüğünü zannetmesi. Böyle bir şey olmadığı halde bundan bahsetmesi daha çok.
Türkiye'de baş dönmesi ağrıdan sonra doktora başvuru nedenleri arasında ikinci sırada yer alıyor. Büyük oranda iç kulak sorunlarından kaynaklanan baş dönmesi, kulak içi tozların yer değiştirmesinden de kaynaklanabiliyor. Daha çok düşük tansiyon, damar sertliği olan kişileri ve stresli kişilik yapısı olanları etkiliyor.
Hastaya sorduğumuz zaman alışveriş merkezi gitmiyorum. Çünkü gittiğim zaman çok kötü oluyorum. Bu bir tıpkı agorafobi gibi, yani kalabalık e, korkusu gibi düşünebiliriz bunu. Gerçek bir vertigo olmamakla birlikte fobiyle, korkuyla ortaya çıkan bir sallanma hissidir. Ve bunların tedavisinde de özel bazı tedavi yöntemlerimiz var.
Tedavi yüzde yüz mümkün. Önce sorunun kaynağı teşhis edilmeli. Sonrasında ise ilaç tedavisi ve baş hareketleriyle kulak kanalı içindeki partiküllerin kanal dışına itilmesi yöntemleri uygulanıyor. Beslenmenin de önemi büyük. Fazla şekerli yiyecekleri azaltmak gerekiyor. Kan şekeri dengesini korumak için tam buğday ekmeği, kahverengi pirinç, baklagiller ve sebzeler gibi kompleks karbonhidratlar tüketmek, kafeinli içeceklerden uzak durmak, kırmızı eti azaltmak gerekli. Sarımsak, kırmızı biber ve zencefilin de vertigoya bağlı dolaşım rahatsızlıklarına iyi geldiği biliniyor.
Kahve gibi e, histaminerjik reseptörleri uyaran ilaçlar tam tersine uyanıklığı arttıracağı için hastanın bazen e, sallanma hissini, bazen e, Menier'i çağıracak olan o, o psikolojik e, şikayetlerini arttırabilir. Sarımsağın dediğimiz gibi tansiyon düşürücü etkisi işe yarıyor olabilir. Çünkü e, tansiyon da aynı zamanda bir baş dönmesi halüsinasyonu oluşturan bir e, şikayet oluşturan bir tablodur.
Evet, yani e, bahar bitti dedim ama bitiyor gibi de değil, yani yaz geliyor.